Efendim Beyaz Show devam ediyor. Her şey yolunda mı arkadaşlar? Harika. Çok güzel bir e, bloğa girdik. Bakın blokta çok enteresan şeyler var. Birkaç tane sürprizimiz var. Aslında sürprizlerden bir tanesini söyleyeyim. Biraz sonra yapacağız ama bugün ilk defa Instagram e, adresini açtın herhalde.
Evet. Evet, daha ilk resmi burada koyacağız.
İlk resim burada.
Official Sibel Can.
E, resmi de şöyle koyacağız. Biz burada duracağız. Arkamızda sizler olacaksınız. Buradan bir arkadaş çekerse bizi hep beraber ilk kez Instagram'a çıkmış olacağız.
İlk resmi paylaşacağız. Ay ay ne şeker, en sevdiğim.
Onu da söyleyelim. Ben de bir ufak bir e, sürpriz yapacağım ama daha önce şu var. Halil Sezai bize bundan önceki geldiğinde, daha doğrusu konuk olarak gelmemişti ama üst katta başlamıştı programa. Ve üst katta ee, çok gönlü bol bir adam olduğun için bunu söylüyorum. Yani e, birçok insan belki bunu böyle yapmayabilirdi. Çok içinden geldi. Bunu böyle yapmak istedin ve içinden ne geliyorsa yaptın yani. Ve üst katta e, abi dedi böyle böyle bir durum var. Gelip ben orada söyleyeceğim mi dedim. Gel abi süper hareket olur. Doğru mu abi buraya kadar?
Hepimizi mahvetti.
E, doğru doğru.
Doğru. Ve evet gerçekten
Onu canlı yani onu Beyaz Show'da yapmayaydık iyi.
Ben gecenin bir vaktine ağladım.
<laughs>
evet hepimiz yani
Ya, mahvolduk o zaman. Sorma.
ve bütün e, bizi izleyenleri o gece ekran başında duygulandıran bir e, çok da hoş bir sohbet ettin.
Ne güzel olmuş.
Çok.
Onu bir daha yayınlamayacağız ama e, bir evlilik teklifi ama direkt bir evlilik teklifi değil de seninle hayatım boyunca neydi abi tam cümle?
Yaşlanmak istiyorum.
Yaşlanmak istiyorum diye bir cümle oldu. Çok da güzeldi. Kabul edilmedi. Şimdi ee, <laughs> şimdi kabul edilmedi.
Yazıklar olsun.
Kabul edilmedisi şöyle aslında. Ne oldu sonra? Bir, bir gelişme oldu mu sonra?
Ee, yani a- a- aslında e, üstüne çok konuşmak istemiyorum. Çünkü hepimizin ayrı hayatı var, başka şeyleri var.
Evet. Tabii tabii. Aynen. Aynen.
Ee, uzun bir dönem geçti. O kadar öyle bir yani konuşulacak bir şey yok.
Evet, konuşulacak bir şey yok. Peki.
Değmez falan diye pisleşim. <laughs> Çirkinleşirim.
Biz Halil tabii.
Yazık.
<coughs> Halil efendim. O ben gayipten
Yazık o kadar konuşmaya.
Ben bir şey demedim.
ses mi duyuyorum? Kimse beyaz demedi mi ya?
Yok, ben demedim.
Yazık dedim.
Ha yazık mı dedim?
Yazık.
Beyaz tanıdım ben onu.
<laughs> Yazık dedim.
Evet pardon. Beyazık diye. Halil ee, böyle bir teklifte bulundu ve ee, tamam üstüne konuşmayalım ama e, ondan sonraki süreçte çok keyifli bir şey olmadı. E, benim durum zaten malum. E, hafta içinde Halil'le beraber e, buna bir son vermek için dedik ki üzerimizde büyük bir ihtimalle bizim nazar var. Ve bu nazarı kırmak için, bu gözleri üzerimizden atmak için e, kurşun döktürelim e, dedik Halil'le beraber. Ve e, Halil'le beraber hafta içinde kurşun döktürmeye gittik.
Siz.
Biz Halil'le beraber kurşun döktürmeye gittik.
Merak ediyorum gerçekten ben.
Ben de merak ediyorum çünkü sonradan izlemedim. Ee, izledim de yani az izledim ama çok keyifli. Bir izleyelim. Halil'le beraber üzerimizdeki nazar atmak için kurşun döktürmeye gitmiştik. Bakalım neler olmuş. Evet.
Abi ben vazgeçtim. Şimdi düşünsene örtünün altına gireceğiz. İkimize kadın cıs cıs diye bir şeyler dökecek. Hayır cıs cıs diye örtünün altından geçtikten sonra üstümüze dökülünce cof cof diye ses çıkarsa. Ha? Ya çif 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 diye ses çıkarsa. Ha? Hayır en beteri de şu. Kı diye ses çıkarsa ne yapacağız abi?
Halil Allah'ını seversen sese karar ver artık ya.
Cof. Cof iyidir. Bak ben sana söylüyorum abi. Biz orada ikimiz ağlaya ağlaya birbirimize sarıla sarıla yanacağız abi. Ben gidiyorum kusura bakma.
Hayır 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 gel. Oğlum bak başka çaremiz yok, anlamıyor musun? Bizim bahtımız kapalı Halil'im. Gözünü seveyim. Ben de evlenemiyorum, sen de. Hele sen en son canlı yayında teklif ettin. O bile reddedildi abi.
<laughs> Yok yani o tam olarak öyle olmadı. Yani canlı yayında olmadı o iş.
Aa, <laughs> kız kabul mü etti lan?
Yok. Yani kabul etmedi. Yani canlı yayında kabul etmedi. Daha sonra kabul etmedi. Yani bir iki saat sonra kabul etmedi. Ama zaten ben onu öylesine şey yapmıştım ki öyle ortaya atmıştım. Yani herhangi biri belki üstüne alınır. Hani bir muallakta ortaya atayım. Belki eskilerden birileri de şey yapar hani.
Only you.
Beni takip edin. Hadi oturun destursuzlar. Hazırlanın şöyle.
Bu kadar çabuk mu oluyor bu iş ya?
Abi hazırlanın derken sence neyi kastetti?
Halil bir sus ya, bir sus ya.
Hanginizin kısmeti bağlıydı?
Benim, en çok benim kısmetim bağlı.
Hmm, ya senin?
Benim kısmetim yok. Yani bağlı da yok, çözük de yok. Yani genel olarak yok, komple yok yani benim. Oğlum kadın kurşun dökmeye girişiyor lan.
Abi bir kere bu kadar çabuk olmaz çünkü ben nasıl olduğunu biliyorum. Daha önce görmüştüm. Bunların özel kostümleri falan olması gerekiyor. Maskeler olması lazım. Mesela ha. Üstüne dört beş tane bir şey seriyorlar. Bir dönüyorlar, tur atıyorlar, bir sürü bir şeyler.
Ha. Allah! Allah! Kaç! Allah!
Yok demin anlattığım gibi bir şey değil zaten. Doğrusu bu. Yani aslında biz e, örtünün altına giriyoruz. Gerçekten doğrusunun bu olması lazım.
Halil, sesleri duyuyor musun lan? Oğlum ne göz çıktı be.
Ve beni de zaten en çok etkileyenlerden biri kurşun döküldüğünde dalganın çıkardığı köpük.
Biz bunu anlayabilir miyiz Halil?
Anlayamazsın.
Sevgili seyirciler, Halil'in gözleri dolu dolu oldu şu anda, ağlayacak. <laughs> Ağlıyor.
Çıkıyor mu?
Ne çıkıyor mu?
Nazar lan nazar, ne çıkacak başka, çıkıyor mu?
Bilmem. Çıkıyor mu?
Oğlum Halil deli etme adamı, deli misin lan? Çıkıyor mu sana soruyorum. Ya bir rahatlama var mı?
Var. Var abi var. Bir rahatlama var evet. Kocaman adam olmuşsun. Kadar al. Dedim işte.
Bir önemli değil, bipleriz.
Kadar yerde gelmişsin. Yüzüme tüküre tüküre konuşuyorsun. Burada tanımadığımız bir kadın tepemizden böyle bir sürü şey yağdırıyor. Tabii, tabii ki bir rahatlama var. Al. Ben ne o, ben ne, ben ne o.
Bu ses neydi lan?
Re majör sesiydi o. Yani ben ne o da ben ne o.
Teyzem, teyzem vallahi bu kadar kurşunlanmak yetti bize ya. Gözünü seveyim çıkalım artık bize. Bak aktı nazarım, acayip rahatladık biz.
Çıkmıyor. Ne yapsam da çıkmıyor. Çok kuvvetli bir nazar var burada. Çok!
Teyzeciğim artık çıktığı kadar ha.
Teyzeciğim, vallahi bak gerisini ben evde çıkaracağım.
Hayır! Ben işimi asla yarım bırakmam. Nazarı akıtmalıyım. Akmalı. Gerekirse üç gün üç gece burada kurşun dökerim. Ama ben bu nazarı akıtırım. Akmalı! Akmalı!
Ya teyze vallahi benim bütün nazarlarım her şeyim döküldü ya. Ben tamamım ya. Halil'in nazarları dökülmedi. Ben çıkabilir miyim?
Yuh, yuh.
Seni bırakmak çok güç olacak. Çok güç olacak ama gidiyorum Halil.
Lan.
Elem terefiş, kem gözlere şiş.
İsiye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.